Evet, son dönemde yeni çıkan elimde Murat Bardakçı'nın Makbule kitabı var. Makbule Hanım'ın hatıralarını anlatıyor. Daha önce içinde hiç yayınlanmamış belgeler de mevcut. Bu kitabın içinden size bazı anılar, hatıralar anlatacağım. Hatıralarında Makbule Hanım şöyle bahsediyor. Diyor ki ne zaman okula gitmek istesem abim Mustafa Kemal önüme çıkıyordu. Çabuk eve gidiyorsun diyordu ve okumamı istemiyordu. Sürekli buna mani oluyordu. Çünkü diyordu ki işte ahlakımın bozulabileceği endişesini taşıyordu. Sürekli engel oldu. Okula gitmemi istemedi diye anlatıyor. Devamında da hatta şöyle anlatıyor. Diyor ki işte kız rüştiyesine giderken yine yolumu kesiyordu ama annem artık bu duruma üzüldü. Annem bu duruma üzüldüğü için de bir tane özel hoca tuttu. Özel hoca eve geliyordu abimin evde olmadığı vakit. Lakin bir gün şey oldu. Abim eve geldi hoca dersteyken hocayı gördü. Bu kim dedi. Anlattık, hani sakinleştirmeye çalıştık ve şu cümleleri kurdu. İşte hoca amaydı e, ama hafızdı da. Ya kalkarken e, ayağı senin dizine değse ne olacak dedi diyor. Yani kıskanç olduğunu da aslında dile getiriyor. Velhasıl sonuç olarak abim beni e, okutmadı. Yıllar geçti. Abim Cumhurbaşkanı oldu. Toplantılara, açılışlara bir sürü yere katılıyorduk. O toplantılarda bir gün bana dedi ki e, kalk konuş. E, Makbule Hanım da ben hani konuşamam falan dedim diyor. Kalk olsun konuş dedi diyor. Abi yıllar boyu beni okutmadın. Yani konuşmayı çok zaten bilmiyorum. Hani hitap kuvvetim de yok. O yüzden ne konuşacağım dedim. Hani benimle nasıl konuşuyorsan o şekilde kalk konuş dedi diyor. Ya tamam da dedim diyor. Yani sen benim abimsin. Sen Mustafa Kemal'sin. Yani benim hatalarımı görmezsin. Sıkıntı yok dedi diyor. Beni kaldırdı, o şekilde konuşmaya yolladı diyor. Daha sonra Makbule Hanım diyor ki bir gün abime gerçekten çok kızdım ve Salih Bey'e içimdekilerin hepsini döktüm. Atatürk'e dahi diyorsunuz ama o dahi dediğiniz kişi beni cahil bıraktı. Bu cahilliğimle bir de şimdi kalk konuş diyor. O kadar sokaktaki paçavrayı adam etti. Şimdi bana dönüyor diyor ki kalk konuş. Ben cahilliğimle ne konuşayım dedim diyor. Ama Salih Bey bunu yememiş, içmemiş, ne yapmış biliyor musun? Gidip Atatürk'e bunları söylemiş. O gece bu olay gerçekleşirken tabii Atatürk bunları öğrendikten sonra Makbule Hanım'ı sofrasına davet ediyor. Diyor ki kardeşim gel otur diyor. Dediklerinin hepsinde diyor haklısın diyor. O zaman diyor hata yaptım, hatamı kabul ediyorum. Ama o zamanki şartlar bunu gerektiriyordu ve öyle yapmam lazımdı.
Yine bu konuyla ilgili şöyle bir durum da var. Ee, Mustafa Kemal ayrıldıktan sonra Selanik'ten e, eve mektup yolluyor kardeşine, annesine. Mektuplar geliyor. Zübeyde Hanım hani eski harfleri falan biliyor ama o da eski Türkçe okuyamıyor. E, aynı şekilde Makbule Hanım da okuyamadığı için Makbule Hanım şöyle diyor. Diyor ki yani eve mektup gelirdi. Annem de okuyamazdı, ben de okuyamazdım. O yüzden gidip hani komşulara ok- okuttururduk. E, o şekilde abimin mektuplarını yine yazdırıp yolluyorduk diyor.